Genel izleyici.
Sektör Emlak'tan merhaba. Ben Melda Yücel Kocaalp. Bugün doğrudan ev sahibi ve kiracı ilişkisine bakacağız. Zira artan enflasyon rakamları, zamlara yansıyan oranlar bir anlaşmazlık başlığını karşımıza çıkardı. Nerede? Mahkemelerde her 5 davadan biri bu anlaşmazlık üzerine oluşmaya başladı. Bunu konuşacağız. Nasıl çözülür? Çözüm nerede? Hepsini konuşalım. Hakan Gümüş, Bosphorus Invest Yönetim Kurulu Başkanı ile birlikte merhaba. Bugün değerli konuğumuz Ali Güvenç Kiraz, Gayrimenkul Hukuku Derneği Başkanı.
Merhaba.
Hoş geldiniz Ali Bey.
Hoş bulduk.
Bu sorun nerede, nasıl çözülür? Bir şekilde anlaşmak lazım. Yani kiracılar da haklı, ev sahipleri de haklı. Kimse enflasyon karşısında ezilmek istemiyor. Ama çözüm nerede, ortak nerede buluşulabilir? Zam oranları ne olmalı? Hepsini konuşacağız, hepsini soracağım. Bu arada tabii ki veriler ve artış oranları bize ne diyor önümüzdeki döneme dair hepsini de Ümran Yolcuoğlu'ndan alacağız. Mobil Broker Gayrimenkul Analisti Ümran Hanım merhaba.
Merhabalar.
Az sonra size geleceğiz ama öncesinde bir değerlendirme alalım. Büyük fotoğrafa bakalım deriz ya. <laughs> Kiracılarla ev sahipliği anlaşmazlığı mahkemelerde rekor yaşandı. Yığılma var ama bir şekilde de çözülmesi gereken sorun var. Çünkü yaşamın içerisinde tam yaşayan ekonomi dediğimiz iş anlaşmazlık var, mutsuzluk var. Yani oturan mutlu değil, ev sahibi aldığı kiradan mutlu değil, belki onunla geçiniyorum diyor. Pek çok açısı var. Nasıl çözüm bulunur bu noktaya ve şu anda nasıl bir çıkmazdayız?
Aslında meselenin nereden geldiğine bakalım. Yani neden şu anda ev sahibiyle kiracı tarihin belki de en gergin dönemini yaşıyor. Bunun temel sebebi aslında pandemiyle sıkışan arz, yani konut üretimi, buna ek olarak artan talep, yani evliliklerin, boşanmaların işte artması, aynı şekilde belli bir oranda göç alan kentlerimizin olması gibi talebin çok arttığı ama arzın bunu karşılayamadığı konut ortamında fiyatların bazı bölgelerde 2-3 kata kadar artmış olması. Şimdi ev sahibi dönüp nasıl düşünüyor? Madem bu bölgede fiyatlar bu kadar arttı, ben de kiramı o kadar artırabilmeliyim diye düşünüyor kendisi ticari bir paralellik kurduğunda. Halbuki hukuken böyle bir hakkı yok. Yani kira oranını Yıllık TÜFE ortalamasının, yani 12 aylık ortalamanın üzerinde artırma aslında hakkı yok. Bu yüzden de ev sahibiyle kiracı arasında çözülemeyen pazarlıklar olmaya başladı. Şimdi kiracı da şöyle düşünüyor. Varsayalım ki ben kızdım, bozuldum ve terk ettim bu evi. Yenisini ve daha uygun bir rakama, daha çok istediğim bir ev bulamayacağım diye düşünüyor. O yüzden de bu pazarlık böyle hukuka sirayet etmeye başladı, hukuka gitmeye başladı. Burada tekrarlayalım. Yani TÜFE ortalaması işte Ocak'taysa eğer yenileme 19.61'in üzerinde zaten kiracılar bu artırmayı, yani kira artırımını yapmak zorunda değiller. Ve bu pazarlık artık şu anda mahkemelere taşınmaya başlandı.
Evet. Yani çözümsüzlük noktasında mıyız Ali Bey? Davalar ne noktada dediğimizde aslında şöyle bir veri vardı. Genel davalar arasında ilk sıralara yükseldi. Her 5 davadan biri oldu. Yani kiralarda bir pik yaşandı. Sonrasında bir geri geliş var haberleri var. Onlarla birlikte davalarda azalma var mı? Neye göre hesaplanacak bu kira artışı?
Mevcut rakamlar, biraz önce Hakan Bey'in de söylediği gibi arz, üretim söz konusu olmadığı müddetçe devam edecek gibi duruyor. Yani bu artış durmayacak gibi duruyor. Çok geriye gidiş çok söz konusu değil aslında. Mevcut süreci bir çılgınlık gibi de görebiliriz. Yani amiyane bir tabir söyleyebiliriz burada. Mal sahibi ve kiracı arasındaki ilişki aslında pandeminin başlamasıyla ilk etapta bir bozuldu. Oradaki bozulma daha çok iş yeri kiralarıyla alakalıydı. Kapanan iş yerleri, Cumhurbaşkanlığı kararıyla kapatılan iş yerleri, bunlar gelirlerinden oldukları için ilk etapta kiracı olarak aslında mal sahibine dönüp biz kiralarımızı ödeyemiyoruz, bu kira bedellerinin düşürülmesini istiyoruz diyerek başladı bu süreç. 2020'yi böyle geçirdik. 2021'e girdiğimizde ise enflasyon oranının çok ciddi şekilde artmaya başlaması, biraz önce Hakan Bey'in söylediği gibi gayrimenkul değerlerinin çok artması, talebin karşılanamaması inanılmaz derecede kira fiyatlarını, kira artışını yüksek hale getirdi ve gayrimenkul sahipleri de mevcut kiracılarına öncelikle sözlü olarak bu kira bedellerini arttırın dediler. Şimdi bu kira bedellerini arttırın dediklerinde söylemler genelde mevcut TÜFE rakamları olmadı da tabii ki. Yani bir bölgede örneğin siz 2000-2500 liraya kiralamışsanız, bir yeri kiralamış orada oturuyorsanız o bölgedeki kira değeri 5-6 bin liralara çıkmaya başladı. Doğal olarak da eski kiracısını bir nevi önce sözle uyarmaya başladı mal sahipleri. Dedi ki ben kiramın 5 bin 6 bin liraya çıkarılmasını istiyorum. Kiracı da doğal olarak eski kiracı olduğu için bunun bu şekilde olmasını kabul etmedi. Peki bu kabul etmeme haklı mı?
Tabii ki haklı. Nereye kadar haklı? 5 yıla kadar haklı. Bizim kanunumuz, yani borçlar kanunumuz kira süresi başlangıcından itibaren 5 yıl süreyle kira bedelinin artış oranını TÜFE 12 aylık ortalama olarak belirlemiştir. Yani biraz önceki örneğe geri dönelim.
Ama TÜFE yıllık değil, yani %36'dan değil.
Değil.
Çünkü orada kurumsallarda da %36'ya ne derler eşitleme kavgası mı diyeyim, tartışması vardı yeniden.
Aynen. 12 aylık ortalama.
12 aylık %19'ların.
Ortalamayı dikkate alacağız. Bir de burada önemli olan nokta şu. Sizin kira döneminiz hangi dönemse o dönemden bir ay önceki TÜFE'yi uygulayacağız.
Yani Ocak, Aralık değil, biz kontratı Mart'ta yaptık, Şubat'a bakacağım.
Şubat'a bakacağız. Temmuz'da yaptık, Haziran'a bakacağız. Aralık'ta yaptık, Kasım'a bakacağız. Kasım tüfesini uygulayacağız. Nereye kadar bunu uygulayacağız? Birinci yıldan başlayıp 5. yılın sonuna kadar. Yani mal sahibimiz bize geldi. Biraz önceki örneği tekrar edelim. 5.000 liraya çıkarılmasını istiyorum dediğinde biz 2.000 liralık kiramızı biraz önce Hakan Bey'in söylediği Ocak ayında yenilediğimiz bir kira sözleşmesi ise %19.61'i yaparak, arttırarak, ona ilave ederek uyguladığımızda, arttırdığımızda artık mal sahibinin ikinci bir talepte bulunma hakkı yok. Şimdi bu tabii ki 5 yıl süreyle geçerli. Bir de tabii Türkiye'de sadece 5 yıl süreyle kiralanan yerler yok. 10 yıl, 15 yıldır kiracı olanlar var. 5. yılı geçmiş olanlar var. Burada ne olacak? 5. yılı geçmiş olanlarda da mal sahibi bu kira bedelinin arttırılmasını istediğinde, yani 5-6 bin liraya çıkarılmasını istediğinde 2 bin liralık kiranın, bu sefer kiracı bunu kabul etmezse mahkemeye giderek kira tespit davası dediğimiz kira tespit davası açabilir. Yani 5. yıla kadar TÜFE 12 aylık ortalama, 5. yıldan sonra da artık eğer taraflar kendi aralarında bir ortak noktada buluşamıyorlarsa, uzlaşamıyorlarsa bunun çözümü mahkemeye ait. Mahkeme ne yapacak burada? Mahkeme bir bilirkişi atayacak, mevcut kiraları, emsal kiralara bakacak, artış oranına, enflasyona bakacak ve tabii ki bu kira bedeli üzerinden de bir hakkaniyet indirimi eski kiracı için yapacak. Yani bunu şunun için de anlatıyorum. Şimdi mal sahiplerine bir hedef gösteriliyor, çok ciddi bir şekilde bir kira bedeli alacakları söyleniyor. Mahkemeye gittiklerinde de aslında o kiraya tam olarak ulaşamayabilirler. Bir de tabii Türkiye şartlarında kira tespit davası da 3 ayda 6 ayda öyle kolay kolay sonuçlanan dava değil.
Anlaşmak en iyi çözüm.
Oraya geleceğim. Yani siz 2500 liraya oturuyorsunuz, 2000 liraya oturuyorsunuz, 2500 liraya çıkacaktı. Sizin mal sahibiniz de sizden 5000 lira istedi. Aslında orta bir yerde buluşup 5. yıldan sonra için konuşuyoruz. Bir orta nokta bulmak aslında çok doğru bir çözüm olacaktır.
Tamam, ayrıntılı bakacağız. Başlangıçtan sona kadar geldik. Onların ayrıntısını da açacağız ama bir Ümran Hanım'a gidelim. Şu anda hangi oranlarla zamlar yapılıyor? Konut sahipliği oranı nedir? Ne kadar kiracı var? Ne kadar konut sahibi var? O istatistikleri de sizden alalım Ümran Hanım.
Şimdi kira bedelimiz nasıl hesaplanıyor? Bir örnek üzerinden gidelim. Mevcut kira bedelinizin 1000 lira olduğunu düşünelim. Eğer sözleşmeniz Ocak ayında yenilenecekse TÜFE oranınız Aralık ayına göre baz alınarak yeni aylık kira tutarınız 1196 TL olacaktır. Fakat eğer sözleşmeniz Haziran ayında yenilenecekse TÜFE oranınız Mayıs ayına göre hesaplanarak yeni aylık kira tutarınız da 1141 TL olacaktır. Konut sahipliliğine geldiğimizde mevcut konut satışlarının artmasına rağmen konut sahipliliği 2020 yılında 1 puan gerileyerek 57.8'e gelmiştir. Kiracılık oranı ise 0.6 puan artarak 26.2'ye yükselmiştir.
Oranlar bu, hesaplanma şekli bu. Buradan devam edelim. Şimdi kira tamam, bir de sitede oturuyorsa site aidatları ya da apartmanda oturuyorsa apartman aidatları. O herkesin evine gelen o kapalı zarflar evlerde şok etkisi yarattı bu ara, değil mi?
Doğru, doğru.
O site aidatlarını ya da apartman aidatlarındaki artışı görünce orada ne olmalı, neye göre hesaplanmalı? Yine TÜFE mi geçmeli? Kiracıysa bir hak ve mülkiyet alanlarını kullanıyorum, kullanmıyorum. O kadar çok ayrıntısı var ki. Site aidatlarındaki artışı nereden konuşmaya başlayalım?
Şimdi bir defa site aidatları yaklaşık ortalama %60 arttı. Ve bazı yerlerde kira ile yarışır hale geldi aidatlar. Dolayısıyla çok can yakıyor. Şimdi bunun temel sebebi ne? Sadece asgari ücretteki %50'lik artış aslında bütün o sitede çalışan personelin, güvenlikçinin, işte temizlikçinin, bütün bu personellerin maaşının artması aslında aidatlara yansıdı. Bunun yanında elektrik, su, doğalgaz gibi fiyatı artan diğer konuları da eklediğinizde aidatlar inanılmaz yerlere geldi. Biliyorsunuz daha büyük sitelerde aidat nispeten düşük kalabilir. Sebebi de çok fazla daireye bölündüğü için. Yani tabii şunu da vurgulamak lazım. Yani aidatlardan bahsederken bir kat mülkiyeti kanunumuz var ama tam 1964 tarihli. Yani bu kadar eski bir kat mülkiyeti kanununa dayanarak aslında bütün bu ilişkileri çözmeye çalışıyoruz. Mesela onun içerisinde kiracının dahli çok kısıtlı mevcut kanun içerisinde. Şimdi genel kurullar yapılıyor. Kalkıp siz o genel kurullara gitmiyorsunuz. Yani önceliğiniz değil çünkü. Orada bir karar alınıyor çok az bir kişiyle. O karar sizin aidatlarınıza yansıyor. Yani bütün bu karar süreçlerinde de aslında yer almanın önemi de burada ortaya çıkıyor.
Evet, şimdi buradaki zam oranı, site aidatlarındaki artış ne olmalı sorusunu size de soracağım. Kiracının söz hakkı var mı? Dediğimiz gibi 1964 nerede, 2022 nerede? Yani kiracılar ya da ev sahipleri aynı zamanda bu alanları, mesela bir havuz var. Kimisi diyor ki ben o havuzu hiç kullanmıyorum, spor salonunu hiç kullanmıyorum. O zaman o aidatı indirme hakkı, şansı ya da lüksü var mı?
İlk soruya cevap vereyim.
Lütfen.
Bizde Borçlar Kanunu'nda kira artış oranı biraz önce konuştuğumuz 12 aylık ortalamayı geçemez hükmü 5 yıl için söylemiştik. Aidatlar için böyle bir hüküm yok, böyle bir sınırlandırma yok. Çünkü gerçekten de aidatları belirleyebilmek, yani çünkü birçok sitenin veya birçok apartmanın farklı farklı koşulları var. Kimisinde havuz var, spor tesisi var, kimisinde yok. Kimisi güvenlik kullanıyor, kimisi kullanmıyor. Dolayısıyla da aidatlar için bir üst sınır belirleyemiyoruz. Aidatları belirleyen temel mekanizma genel kurul. Şimdi bizim biraz önce Hakan Bey çok güzel anlattı aslında. Bizim en büyük sorunlarımızdan birisi aslında mevcut site hayatına veya apartman hayatına yönelik alınmış olan kararlara katılım dediğimiz katılımı çok fazla sağlamıyor oluşumuz. Yani genel kurula katılmadığımız zaman o aidat kalemlerinin aslında nereye ödendiğini, hangi kalemlerden oluştuğunu, o kalemler içerisinde kiracının hangisini ödemesi, mal sahibinin hangi kalemleri ödemesi gerektiğini görüyoruz ama oraya katılmıyoruz. Yani 500 malikli bağımsız bölümlü bir sitede genelde 50-60 kişiyle genel kurul yapıyoruz. Yarıdan bir fazlayla karar alınıyor kat mülkiyeti kanununda. 30-31 kişiyle de o bir senenin bütçesini belirliyoruz. Oysa ki katılsak bu konuda orada itiraz etme, belki de o kalemlerin bazılarında tasarruf etme hakkına sahibiz. Şimdi diğer soruya geleyim. Hangilerini ödemeliyiz, hangilerini ödememeliyiz?
Evet.
Şimdi biz, bu çok klasik bir sorudur. Yıllardır da Yargıtay'ın önüne çok gelmiştir. En çok sorulan sorulardan birisi. Ben giriş katta oturuyorum, asansör kullanmıyorum, asansör giderine katılmak zorunda mıyım? Bu çok klasik de bir Yargıtay kararı içtihadı oluşturmuştur. Orası ortak alandır. Ortak alanlara katılım herkes tarafından ödenmek zorundadır. Yani siz asansörü kullanmıyorum, bunu ödemek zorunda mıyım diyemiyorsunuz. Ödemek zorundasınız. Havuz, sosyal tesisler, diğer alanlarda eğer bu şekilde bir paylaşım, ortak alan tanımı yapılmışsa herkes ortak alanlara yönetim planında ne şekilde yazılmışsa o şekilde katlanmak zorundadır. Ama bir önemli konu var. Yargıtay'ın söylediği bir karar, bir içtihatı var. Lüks harcama diyor Yargıtay. Mesela bir site var. Bir sitede bebek bakım odası yapıldı ve bir bakıcı konuldu oraya.
Evet.
Çocuklu aileler için. Bunu lüks olarak görüyor Yargıtay. Yani bu ortak alan tanımına girmiyor. Yani siz bir bebek bakım odası özel olarak yapmış, oraya da bir bakıcı koymuş ve bebekli aileler için orada bir hizmet veriyorsanız artık oraya bebeği olmayan ailelerin katılmak zorunluluğu yok. Kiracı ve kat maliki ayrımında da şöyle bir ayrım var Melda Hanım. Kiracı kullanım kaynaklı giderleri öder sadece. Ama taşınmazın aynından kaynaklanan demirbaş giderlerini ödemez. Örnek verelim. Biraz önceki asansör örneğine geri dönersek, asansörün bakımını, onarımını kiracı öder. Ama asansör değiştirilecekse tamamen bunu mal sahibi öder. Apartman görevlisinin maaşını kiracı öder. Çünkü o apartman görevlisinin hizmetini alıyor.
Evet, evet.
Ama apartman görevlisinin kıdem ve ihbar tazminatını mal sahibi öder. Yine apartmanda bir takım tamiratlar yapılacaksa kiracı öder ama apartman boyanacaksa, apartman güçlendirilecekse bununla ilgili tüm giderlere mal sahibi katlanır. Biz buna işletme bütçesi, yatırım bütçesi diyoruz. İşletme bütçesini kiracı, yatırım bütçesini mal sahibi öder.
Çok net. Peki.
Yönetmenim de diyor ki 3 dakikadan az süren var. <laughs> İmran Hanım'a gidelim. Hemen site aidatları boyutunda fiyatlar ne durumda? Yanıtları İmran Hanım'dan alalım hızlıca. İmran Hanım.
Site aidatlarına geldiğimizde ortalama 100 metrekarelik bir konutta İstanbul'da 524 TL, İzmir'de 365 TL, Ankara'da 291 TL'yi bulan ortalama fiyatlar mevcut. Fakat bölge bölge bu fiyatlar çok daha yükseklere çıkabiliyor. Örneğin İzmir Çeşme'de 804 TL, İstanbul Şişli'de 1487 TL, Ankara Çankaya'da 443 TL'yi bulan aidat fiyatları mevcut. Aidat fiyatlarının bu kadar yüksek olmasının bir sebebi de personel giderleri. Kat mülkiyeti kanununa dahil bazı önerilerimiz var. Kiracıların kat mülkiyeti kanununda taraf olarak tanımlanması, yani onlara dava açma hakkı gibi önemli haklar sunacaktır. İkinci olarak kiracı ve mal sahibi ödemelerinin kanunda bizzat işletme ve yatırım bütçesi olarak tanımlanması. Üçüncü olarak apartman site yönetimlerinin tüzel kişilik kazanması. Dördüncü olarak mevcut taşınmazlardaki arsa paylarının belirlenmesi. Beşinci olarak da ortak alan tanımlarının netleştirilmesi.
Süremiz de azaldığı için biraz önce konuştuk aslında 1964'teki kanunla işler 2022'de düzenlenmeye çalışılıyor diye. Aslında sizin bu konuda dernek olarak da bir hazırlığınız da var, değil mi?
Evet.
Neler değişmeli kat mülkiyeti dediğimizde hızlıca toparlayacak olursak?
Şimdi kat mülkiyeti kanunumuz Hakan Bey'in de söylediği gibi çok eski. Günümüz koşullarına uyarlanması lazım. En çok sorun yaşadığımız konular ortak alanlar. Sordunuz, havuzu kim kullanacak, asansörü kim kullanacak?
Evet.
Yargıtay bu konuda kararlar vermeye çalışıyor ama bunların netleştirilmesi lazım. Yine kiracıların genel kurullara artık katılması lazım. Çünkü bizde kiracılık oranı yüksek. Sitelerde özellikle kiracılar çok yoğun şekilde bulunuyorlar. Mali açıdan apartman yönetimlerinin bir vergilendirme düzenlemesi yok. Yani maliyenin de aslında çok hoşuna gidecektir. Devletin de bu konuda bu şeffaflığı sağlaması lazım. Bir tüzel kişilik kazandırılırsa o anlamda çok ciddi bir avantaj olacaktır. Nereye ne ödeniyor, ne alınıyor, harcamalar nasıl denetleniyor, mali açıdan da denetlenebilir. Ve mesela ortak alanların netleştirilmesi, apartmanlarda en çok sorun olan konulardan bir tanesi. Çatıyı kim kullanacak? Dükkan aldığınız dükkanın ön kullanımı kime ait? Yani siz bir dükkan sahibi oluyorsunuz, önünü kullanmak istiyorsunuz, apartmandan izin almak zorundasınız.
Evet.
Dünyanın parasını ödüyorsunuz, kullanamıyorsunuz.
Evet.
Bunun gibi konuların artık yeni bir kat mülkiyeti kanunuyla düzenlenmesi gerekiyor.
Çok teşekkürler. Süre bitti ama bir cümle alayım.
Ben çok kısaca şunu vurgulamak istiyorum. Artık profesyonel tesis yönetimi işi Türkiye'de gelişmiş durumda. Mümkün olduğu kadar büyük sitelerin bu şekilde yönetilmesi aidatların optimize edilmesini sağlayacaktır.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hakan Gümüş, Bosphorus Invest Yönetim Kurulu Başkanı ile birlikte bugün değerli konuğumuz Avukat Ali Güvenç Kirazlı, Gayrimenkul Hukuku Derneği Başkanı. Çok teşekkürler. Net başlıklarla yanıtlar geldi. Ümran Yolcuoğlu, Mobil Broker Gayrimenkul Analisti de bize verileri aktardı. Teşekkürler bir kez daha Ümran Hanım. Ve Sektör Emlak'ın sonuna geldik. Umarız haberler de iyi gelir, iyi haberlerle karşınızda oluruz. Hoşçakalın.